Adım Ahmet Kurt. Ee, Ben bir Filistin olarak e, Filistin olan soykırımdan dolayı Türkiye'ye geldim. E, Bugün o- e, okulumuzda bir kermes oluş- e, yapıldı. E, oku- e, Kermesten dolayı çok mutluyum. Veliler, öğrenciler ve okulun yönetimiyle birlikte yapıldı. E, Kermesten yapılacak, yani elde edilecek e, gelir Filistin'e verilecek. E, Onun için çok mutluyum. Türkiye'ye çok teşekkür ediyorum.
Türkiye'ye mi yerleştin sen peki?
Evet, Türkiye. Filistin'de olan soykırımdan dolayı bir de oradaki zulümden dolayı.
Peki Filistin'deki kardeşlerine neler söylemek istersin? Kendi söyle.
Ee, İnşallah en acil zamanda oradaki bir e, barış sağlanır ve e, o Siyonist e, devlet bir biter inşallah.
Ben Muhammed Abdullah, İsmet Ayşe'deki İsmet Ayşe Behzatoğlu Anadolu Lisesi'ndeyim. Ben bir Filistinli olarak Türkiye'deki kardeşlerimizi gurur duyuyorum. Ee, bu kermesi hazırladıkları için bu velilere de gurur duyuyorum. Gelirleri Filistin'deki mazlum çocuklara verecek.